Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu anlık bu alanda yapıyorum. Mob savaşları yapacağız fakat şu anlık mobları birbirine düşman eden çubuk var ya, onu keşfetmediğim için daha sadece golem veya belirli birbirine saldıran mobların şeyini yapacağım. Şu an 3 tane evoker, büyücü, yağmacı vs golem yapacağım bir tane. Kazanan tarafın düşmanını daha çok arttırıp deneyeceğiz böyle bugün. Şimdilik bu alanda bir de bu tarz karakterleri de göstereceğim. Daha sonra bu ek normal Minecraft değil, ek bir mod bu. Ve ek yaratıklar var, onları daha sonra göstereceğim. İstediğiniz VS'leri yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi golemi tuşa basıp oluşturuyorum. Evet, golem oluştu. Şu tuşlara basarsak fight başlasın. Evet, başladı ama dışarı çıkmanız lazım. Hocam dışarı çık. Dışarı. Abi. Bunu siz istediniz la. Arkadaşlar biraz hile olmuş o iyi ama zaten hala kazanan belli. Aa, yettiniz canıma. Ama zaten golem şu ana kadar onu kesmişti bu yüzden. İçeride de bir tane saklanıyor. Tamamdır. Haydi. Aferin. Tamamdır. Golemi yenileyelim. Eski bir sürüm olduğunu demiştim. Bu yüzden demirle iyileştiremiyoruz ne yazık ki. Ama dur, daha bitmemiş golemin işi. Neyse, ben şunu bir öldüreyim. Tamam. Öldürmüş bile. Helal. Tamam, birazcık yenilenme iksiri ve şimdi düşmanını arttırıyorum. 5 tane. Arkadaşlar bir de böyle dışarıya çıkarsa o zaman hile olduğu için dışarıda katlediyorum. Yani ona bir şey demeyin. Ah, görüyorsunuz. Şu an biraz golemin hayat sıkıntılı geçiyor galiba. Bu sinir bozanların mesela gözleri kırmızı olduğunda saldırıyor. Vücudu değil.
Tamam. Saldırın. Oo, iki tane golem büyük ihtimalle yenildi şu an. Seni aşağı yollamam lazım. Tamam. Evet, bir tane daha var. Ve bir kritik. Tamam. Yani golem öldü mü siz karar verin. Çünkü aslında ben istemeden bir tane iksir attım ama sizin kararınız o. Yani onu ben bilmem. Tamamdır. Bu defa iki tane golem olacak yani. Ve yine 5 tane evoker. Bu defa golemler biraz kritik dövüyor. Gözüne bak. Abi alanı çok mu büyük yaptım? Bunlar birbirini görmüyor. Biraz gel şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın sihirboza göze bakın. Mavi bakın bir. Bakın kırmızı oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum yani. Tamam, bu defa kazanan golemler oluyor bu turda. Tamam. Sırada 2 golem vs 10 evoker. Tamam, arkaya da evokerları hemen doğacağım. Tamam, 10 tane oldu. 2 saattir koyunlar burada. Evet abi. Bu defa golemle işi biraz zor.
Ama golemler sanki alacak. Ama çok zannetmiyorum abi, yok. Evet arkadaşlar, kazananlar bu defa sinir bozanlar yani şeyler oldu, evokerlar. Çok kolaydan, evet kolay çektim böylece. Ama bu oyunda hani dedim ya mod bu. Evokerlar, yağmacı türleri sinir bozanlar hariç. Bir de galiba şu işte öküze <laughs> benzeyenler hariç şey oluyor. Yok olmuyor. Ama bu bir tek yağmacı türleri için geçerli. Şimdi evet 3 gol, aman ne diyor, ne 3'ü, 5 golem vs 15 yağmacı. Ama bu kalmış, dur. Bu sayılmıyor. Gel lan. Tamamdır. Ay ben böyle işin. Vurduğum için şöyle at at iksirleri at. Tamam. Bir de üstten bir delik açayım. İçeriye de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yağmacı atıyorum. Ve kapıları da açıyorum. Ama içeride saklamak olmadığı için böyle kapıyı açtım. Abi bir tane daha koyayım, dikkatlerini çeksin bari. Koşun. Biraz golemler pert olacak gibi ama 5 tane koyduk yani. Hocam yıkarsı yasak ama. Senin için de geçerli bu. Oğlum ne olduğunu hiç anlamadım. Ama golemler biraz pertleşiyor. Galiba kaç golem kaldı? 1, 2. 2 golem mi? Ve kazanan kim? Evet. Evet. Kim olacak? Ya golem galiba dayanamayacak ya. Abi. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? What? Abi hocam. Okey, dışarı çıkanları da eylesek de. Haydi golem ortalama 2'ye bakır daha öldürür diyelim.
Okey. Yine de bizimkiler kazandı. Yani şey. Tamam. Şunları da bir cennetine yollayalım. Evet. Tamamdır. Şimdi yine Evoker'lar kazandığı için 10 golem vs 20 Evoker. Yani kişi başı 2 tane öldürürlerse bile 9 golem yapayım. Evet, 9 golem yapayım bu defa. Arkadaşlar bir de ne tür şey VS'ler istiyorsunuz söyleyin. Şimdi biraz şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Ya arkadaşlar ortalama oldu 20. Yukarı yok, yukarı yok, yukarı yok. Biraz değişik bir savaş dönüyor. Şu an bizimkiler trambolin. Oha! Aşağı aşağı bey efendi. Onun yerine bir tane daha koyayım. Oha bir golemler güçlüymüş lan. Abi golemler... Hey beyefendi, dışarı çıkmak yasak. Başka var mı? Gözüken de yok. Yani bu turda kaç golem kaybettik? 1, 2, 3, 4, 2 golem olmuş sadece. Helal vallahi. Arkadaşlar bu turun da galibi golemler oldu. Tamam. Ortalama bakıyorum. Şu an 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15 tane golem. Hey! Neyse. Ha. Hey beyefendi, aşağı inmeniz lazım. Tamam, şunları hızlıca spamlayalım. 15 golem vs 30 30 tamam. 30 evoker 1 2 4 5 6 7 8 9.
Tam 30 evoker oldu. Abim büyük savaş dönüyor. 15 yani yine kişi başı 3 tane öldürse oluyor. Fakat sinir bozanlar da epey bir. Arkadaşlar şimdi biraz sonra upgraded bir golemi deneyeceğim. Upgraded golem deneyeceğim. Evet, öyle bir şey var bu mod paketinde. Oğlum sen niye buradasın? Abi şu an eşit gidiyorlar galiba. Şşt, dışarı çıkmak yasak. Dışarısı yasak adam. Şu an dışarı yasak. Haydi. Kaçak maçak yok değil mi? Ha, bir tane sinir bozan orada. O değil, o değil. Ha, bir tane sinir bozan. Tamam. Senin yerine başkasını koyduk da arkadaş. Tamamdır. Golemler yine üstünlük ama. Şimdi arkadaşlar bu sıradan golemler değil, daha güçlü golemleri koyacağım. Bu upgraded golem, güçlendirilmiş golem hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, şu an upgraded golem var elimde. Evet, bu biraz saldırgan ve saftirik bir golem. Yani bunlar benim farklı bir tabirim var ama boş verin bunu. Şimdi ilk önce 5 tane evoker'la deneyelim bunu. Saldırmayı planlıyor mu? Ama güçlü bu da. Biraz güçsüz gibi de ama. Ne oluyor abi? Biraz cortlayacak galiba. Bu güçsüzmüş galiba ya. Kazanan büyük ihtimalle yağmacı oldu, evet. Evet arkadaşlar, o zaman bu golemden, ama bu golemin bir sıkıntısı var. Kendi dostuna da saldırıyor. Şimdi 10, o zaman 3 tane buraya, sonra da buraya bundan. Sonra 3 tane buraya, buraya bundan. Çünkü bunlar birbirine de saldıran bir tür. Değişik bir tür yani. Biraz cortlayacaklar galiba. Vallahi bu epey bir cortlayacak galiba. Hayır. Bakın dediğim olay bu. Bunlar birbirine saldırıyor. Salaklar. Yani işbirliği yapsalar tamam. Bakın. Direkt yanın dibindekine gitmek yerine yaptıkları işe bak.
Ama bu golemle tüm mobları bir tane olma şartıyla savaştırabilirim. Çünkü bu golemi gören herkes nedense haydi Allah hop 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 diye saldırıyor buna. Yani bu mücadeleyi galiba her zaman Evoker'lar alacak bu golemi. Dediğimiz gibi bir tane daha koysam. Peki ben milyonlarca sihir bozan koysam. Bakın gördüğünüz gibi hepsi direkt ona kilitleniyor. Yani bu golemi hiç kimse sevmiyor. Evrende istenmiyor gibi bir şey. Zaten kendisi kendi türüne de saldırmakta. Ve şu an değişik bir olay oldu. Bir tane sinir bozan şu an buna saldırıyor. Babasına saldırıyor. Bakın şimdi. <laughs> Bakın. Bu sinir bozan. Abi bundan peki bu evrene doldursam şöyle. Her yere. Yine de her türlü yeniliyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani bu videoda böyle oldu. Bakın yani nerede o? Bu golemi gören hemen hemen ama herkes saldırıyor. Yani bakın slime'lar dahil ona gidiyor. Neyse yani bu şu anlık bu alanda yapacağız VS'leri. Fakat daha sonra daha güzel bir yer yapacağım ve yeni bölümlerle. İşte arkadaşlar size hızlıca canavarları göstereyim. Arkadaşlar işte şöyle domuz türleri var oyunda. Saldırgan bunlar. Yani oyunda bir de hayatta kalma yapayım istiyor musunuz? Çünkü oyunun kendine ait şeyleri de var. Yapıları da var. Yani aslında tam hayatta kalmalık bu. Tabi bunlar da zombi piglin'in karakterinden yapılmış. Mesela golem diyeyim. Golem çeşitlerini göstereyim size. Oyunda bir normal golemi gördük zaten. Kabakla yapılan. Kar golemi de var oyunda. Sonra bu infected golem diyor. İşte bizim, ben buna Bobby'nin abisi diyorum çünkü Bobby ismini koyduğum bir, yalnız Bobby şu efsane Bobby değil. İsmini benzettim. İsmini Bobby koydum. Öyle hitap ediyorum.
O karakteri de gösteririm. Bakın bu var. Bu iyi. Bakın. Sadece üzerinde bakın bunlar birbiriyle de savaşıyor. Bu hem iyi hem kötü bir golem yani. Bu Bobby'nin abisi dediğim şey. Bakın üstünde kırmızı mantar ve mavi mantar, bir de normal mantar olan golemleri ama tamamen kırmızı. Yani bakın tamamen kırmızı veya tamamen böyle kırmızı mavi olan golemler kötüler. Bakalım. Hepsine bir tane koyayım bunlardan. Hocam hile var. Ama bundan da demir düşüyor. Arkadaşlar Nether'ın da kendine özel şeyleri var. Çok güzel bir oyun. Çok beğendim. Yani bu golemler de hem iyi hem kötü. Böyle değişik golemleri var. Şöyle biraz gezelim burada. Yani değişik mobları var. Mesela gaz türleri var. Bu neymiş? Ha yok, bunu gördük. Ha bunlar da altında bize takas yapabiliyor bir de bunlar. Böyle mantar gibi gözüken kötüler var. İsteyebileceğiniz her şey var. Kelebek dahil. Oyunda yani çok güzel bir mod. Bunda hayatta kalma yapayım isterseniz bu videoya 10 like gelirse hayatta kalma yapacağım. Bir de bunların sandık canlı Chester'lar da var. Bu çok güzel. Hoşuma gitti. Bunda hayatta kalma yapmamı istiyorsanız bu videoya 10 like gelir. İnşallah. Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar.